İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin içinde bulunduğu helikopterin pazar günü akşam saatlerinde olumsuz hava koşulları sebebiyle düştüğü açıklandı. İran Cumhurbaşkanı Reisi ve Dışişleri Bakanı Emir Abdullahiyan hayatını kaybetti. Bu gerçekten bir kaza mı yoksa kaza süsü verilmiş bir sabotaj yani suikast mı? Hava koşulları olumsuz olmasına rağmen neden helikopter kaldırıldı? Neden birden fazla V I P olarak belirtilen kişi aynı helikoptere bindirildi? Helikopterin yaşına, gece uçmaya elverişli olmamasına rağmen uçuşun gerçekleştirilmesinin nedeni nedir? Helikopterler uçuş esnasında sürekli olarak sinyal verir. Ayrıca A L C cihazı aracılığıyla helikopter düşse bile sinyal vermeye devam eder. Helikopterlerde A L C cihazı yok muydu? Varsa çalışmadı ya da çalıştırılmadı mı? Bu soruların cevabı üzerinden bir müddet zaman geçtikten sonra daha da netleşecektir. Evet, belki bu sorunun cevabını aramak için çok erken bir zaman dilimindeyiz ancak elimizdeki yapboz parçalarına bakarak okuma yapmaya çalışalım. Reisi'nin Cumhurbaşkanlığındaki İran ile Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesinin sonrasında Türkiye-İran ilişkileri eskisine göre daha olumlu bir noktaya taşındı. Özellikle son bir yılı kastediyorum. Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın bir yıl önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın göreve başlama törenine katılarak havayı yumuşatmak istediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Sonrasında ne oldu? Araları özellikle son dönemde çok da iyi olmayan Azerbaycan ve İran'ın yakınlaşma sürecini izledik. Helikopter kazası öncesi İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Aras Nehri üzerindeki Hudaferin Barajı'nın açılışı için bir araya geldi. Azerbaycan-İran sınırında yapılan görüşmede Aliyev ve Reisi birlikte gerçekleştirdiği projenin iki halk ve devlet için büyük önem taşıdığını belirtti. Görüşme sonrası liderler Hudaferin ve Kız Kalesi hidroelektrik santrallerinin açılış törenini gerçekleştirdi. Türkiye'nin Kuzey Irak ve Suriye'de teröristanı kurdurmamak adına kısa zaman içerisinde başlatmayı planladığı sınır ötesi operasyonları da hatırlatarak bir kenara koyalım. Bu gelişme ve açıklamaları ortak bir zeminde görüp okuduğumuzda Türkiye, Ermenistan, Azerbaycan ve İran'ın yumuşama sürecinin odağında Zengezur koridorunun olma ihtimali çok yüksek. Zengezur koridoru hayata geçtiğinde bölgede tüm devletlerin büyük bir kazanç sağlayacağı da aşikar. Ancak bu koridor başka bir koridorun ehemmiyetini son derece zayıflatacak. Hangi koridorun? Aden Körfezi ile Gazze arasında yapılmaya çalışılan koridorun.
Astana sürecine, Astana üçlüsü katılan ülkelerin genişletilmesinin Batı açısından rahatsızlık verici olduğunu da unutmayalım. Gürcistan'da yaşanan olaylar bunun bir yansıması olabilir. Yine basit bir saldırı olarak geçiştirilmeye çalışılan Slovakya Başbakanı'na yapılan suikast girişimi. Slovakya Başbakanı'nın Rusya'ya pozitif bakış açısı da ortada. Biliyorum bu kadar çok gelişme üst üste konduğunda kafa karıştırıcı olabilir ama işin özünde küresel emperyalist aklın, başka bir deyişle bizim karşımızdaki herkes ayağını denk alsın mesajını verdiğini söyleyebiliriz. Artık dünyada silahlarla kara gücüyle ülkeleri işgal etme dönemi bitmiş gibi gözüküyor. Gazze'de de bunu görüyoruz. Küçük bir coğrafya olmasına rağmen yedi ay gibi bir zaman diliminde İsrail amacına hala ulaşamadı. İnşallah da ulaşamayacak. Ülkeleri dizayn etmek için ikinci aşamaya geçildi. V I P suikastler sezonu açıldı. Ülkeler ve milletler bu yolla dizayn edilmeye çalışılacak. Ayrıca Tahran'ın ilk refleksi işin bu kısmına girmeden bir yönetim zafiyeti olmaması adına adımlar atmak biçiminde karşımıza çıktı. Ülkenin bir numarası dini lider Ali Hamaney hem Cumhurbaşkanlığı hem de Dışişleri Bakanlığı makamlarına hızlıca atamalar yaptı. Bu şekilde bir yönetim boşluğu oluşmaması sağlanmış oldu. Bununla birlikte olayın kaza mı sabotaj mı olduğu yönünde Tahran'dan net mesajların verilmemiş olması da dikkat çekici. Olayın ne olduğu kadar İran'da nasıl algılandığı da önemliydi. Ondan da önemlisi nasıl lanse edileceği sorusuydu. Dün akşam saatlerinde İranlı bir diplomata ulaşarak Reisi'nin helikopterinin kaza sonucu mu, sabotaj sonucu mu düştüğü sorusunu yönelttim. İranlı muhatabım şimdilik kaydını düştükten sonra olayla alakalı resmi pozisyonun kaza şeklinde olduğunu ifade etti. Sonra da şöyle devam etti. Havanın sisli olması, helikopterin geçişi sırasında yağmurlu bir havanın olması ve bölgenin ormanlık bir bölge olması nedeniyle oluşan bir kaza. Ancak kesin sonuç teknik ve fenli çalışmalar bitirildikten sonra belli olacak. Orta Doğu'yu yeniden dizayn etmek için el ele veren Amerika ve İsrail, karanlık dehlizlerde hazırladıkları senaryoların önündeki engelleri birer birer kaldırıyor. Mursi de bu engellerden biriydi. İsrail'in en büyük sınır komşusu Mısır'da Mursi gibi kararlı ve Siyonizm düşmanı bir liderin varlığı kabul edilemezdi. Darbe yaptırdılar, Mursi'yi devirdiler. İdam etmek ya da doğrudan öldürmek işlerine gelmedi. Mahkeme salonunda kalp krizi geçirterek Mursi'yi şehit ettiler. Herkes Mursi'nin kalp kriziyle değil bir şekilde C I A ya da Mossad ajanları tarafından öldürüldüğüne inanıyor. Reis'in helikopter kazasında ölmesinin ardındaki sis de hiçbir zaman kalkmayacak.
Şu mesajı vermeye çalışıyorlar. Biz istediğimiz kişiyi istediğimiz zaman ortadan kaldırabiliriz. Bunun için bir savaş çıkarmaya gerek yok. Aynı helikopterde İran Dışişleri Bakanı'nın olması da sadece bir tesadüf mü? Eğer bu suikast ise mesaj verilenler arasında Rusya ve Çin'in olduğunu söylemek çok mu yanlış? İran, Orta Doğu'da Hamas liderleriyle temasları sürdüren Türkiye ve Katar'ın dışındaki üçüncü ülkedir. Zaman zaman İsrail'e saldırı düzenleyen Lübnan Hizbullah'ın arkasındaki güç de İran'dır. Helikopter kazasından iki gün önce Hizbullah yine İsrail'e füze saldırısı gerçekleştirmiş ve İsrail'den yapılan açıklamada açık açık İran tehdit edilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan son grup toplantısında İsrail'in vaat edilmiş topraklar hayaline vurgu yaparak Hamas'ın aslında Anadolu'yu savunduğunu söylemişti. İsrail'in sonraki hedefin Anadolu olduğunu öne sürmüştü. Amerika ve Siyonistler İsrail'in güvenliği ve Arz-ı Mev'ud için Orta Doğu'da baş kaldıranlar arasında bölgesel bir temizlik yapmayı zaruri görüyor. Konu İran olunca ve olayların da karanlık tarafı ağır basınca habbeyi kubbe yaparlar. İran'ın sabık Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi hayli şüpheli bir kaza ile sahneden çekildi. Dile kolay, tam kırk beş seneden beri İran kan ve ateşle sınanıyor. bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki Hümeyni devrimi ülkeyi tam manasıyla bir kan gölüne çevirdi. Milyonlarca insan ülkeyi terk etti. Resmi olmayan rakamlara göre en az üç yüz bin insan kurşuna dizildi. İran ordusundaki üç yüz generalin tamamı tasfiye edildi. altmış tanesi kurşuna dizildi. Orduda hiç general kalmadığı için bir albayı genelkurmay başkanı yaptılar. Devrim sürecinde Hümeyni'ye büyük destek veren sol ve sosyal demokrat görüşlü Şah rejimi muhalifleri çok çabuk ters düştüler. Mesela ülkenin ilk cumhurbaşkanı olan Ebul Hasan Beni Sadr son anda Fransa'ya kaçarak canını kurtarabildi. Ama ondan çok daha solda olan İran Radyo Televizyonu eski genel müdürü, İhtilalin Dışişleri Bakanı Sadık Kutbizade o kadar şanslı değildi. Hizmetlerinin bedelini kellesiyle ödedi. Devrimin ilk yılları gerçekten çok kanlıydı. Yeni rejimi oturtmak için çok acımasız kıyım yapıldı. Devrimin sonraki yıllarında özellikle uyuşturucu suçlarıyla mücadele ismi altında sayısız idam cezaları verildi ve infaz edildi. Dönemin devrim mahkemeleri başsavcısı Sadık Halhali çok acımasız bir kişilik olarak ün yaptı. Bazı idam cezalarını makineli tüfekle bizzat kendisinin infaz ettiği söylenir. İlk yıllarda devrimciler ile sonradan ters düşen muhalifler arasında müthiş bir kan davası yaşandı ve üst düzey idarecilerle kıdemli din adamlarından çok kişi öldürüldü.
Başbakan ve Cumhurbaşkanı Ali Recai ile Cumhurbaşkanlığı Konseyi üyeleri Cevat Bahunar ve Muhammed Beheşti gibi birçok önemli kişi bombalı suikastlerle ortadan kaldırıldı. Önceki gün çok şüpheli bir helikopter kazasında Dışişleri Bakanı Hüseyin Abdullahiyan ve yedi kişiyle birlikte hayatını kaybeden sabık İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi de başsavcılık ve başyargıçlık görevleri sırasında yüzlerce insan hakkında idam kararları verdi. Hatta bundan dolayı kendisine Tahran kasabı denildiği belirtiliyor. Reisi sertlik yanlısı bir siyasetçi olarak İran rejiminin sadık adamlarındandı. Dini lider Ali Hamaney'in yerine gelebilecek adaylardan biri olarak görülüyordu. İran rejimi çift yapılı bir sistem ve esas gücü Şia itikadı üzerine kurulu. Dini liderin rehber olarak tanımlanıyor. En geniş yetkilere sahip olduğu ve kaydı hayat şartıyla seçildiği bir sistemdir. Dini lideri seçen uzmanlar meclisi seksen sekiz din adamından meydana geliyor ve halk tarafından sekiz sene için seçiliyor. Bu meclisin dini lideri denetleme yetkisi var. Ancak bu yetki hep kağıt üstünde kaldı. Meclisi Hubregan dışında bir de Anayasayı Koruyucular Konseyi, Şurayı Nigehbanı Kanunu Esası var. on iki üyesi bulunan bu konseyin altı üyesini dini lider tayin eder. Kalan altısını da yargı erkinin tespit ettiği adaylar arasında meclis parlamento seçer. Bu konsey çok geniş yetkilere sahiptir. Meclisi Hubregan ile Meclisi Şurayı İslami denilen parlamentoya seçilecek bütün adayları inceleyip eleyen ve onaylayan mercidir. Bir de düzenin yararlarını teşhis kurulu var. Mecmai Teşhisi Maslahat-ı Nizam. Bunun da görevi Anayasayı Koruyucular Konseyi ile parlamento, Meclis-i Şura arasında çıkabilecek ihtilafları çözmek. Ancak ikili sistemin dini tarafında yer aldığı için genellikle verdiği kararlar rejimin asıl karakterine göre oluyor. Buraya kadar anlattığımız sistemin Caferi itikadına göre tanzim edilen dini yapısı. Bir de halk tarafından dört yıllık görev için seçilen Cumhurbaşkanı ile iki yüz doksan kişilik meclis, Meclis-i Şura ve bakanlardan meydana gelen seküler yapı var. Devrimle birlikte başbakanlık makamı da vardı. Ancak daha sonra bu da kaldırıldı. İran, Hümeyni devrimi üzerinden geçen kırk beş yıl boyunca hiçbir huzurlu dönem görmedi. bin dokuz yüz seksende başlayan Irak-İran Savaşı ve daha sonra Batı'nın uyguladığı neredeyse kesintisiz devam eden ambargolar sebebiyle ekonomik olarak çok çok büyük sıkıntılar çekti. Çok zengin tabii kaynaklara, başta petrol ve doğalgaz sahip İran bu zenginliğin refahını hiç görmedi. Ülkedeki rejim halkı fena halde baskıladığı için maddi imkanlara sahip olanlar da servetini açık etmekten korkuyorlar.
Velhasıl geçen kırk beş yılda İran halkını canından bezdiren bir kabus söz konusu. Bu iklimde siyasi çekişmeler de zaman zaman pek kızışıyor. Cinayetler, suikastler genellikle sis perdesi altında kalıyor. Mücadele şiddetli oluyor belki ama sonunda hep rejim tarafı kazanıyor. Reisi olayı gerçek yüzüyle belki de hiç açığa çıkmayacak. Sorular hep havada kalacak. Rejimin baskıcı karakteri halkın sesini yükseltmesine müsaade etmiyor. İran emperyal politikalar için büyük harcamalar yaparken kendi halkı içeride bin türlü sıkıntı çekiyor. Muhalefette niyetlenenlere de aman verilmiyor. İran Cumhurbaşkanı birinci Yardımcısı Muhbir, kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada cenaze merasimiyle ilgili tüm düzenlemelerin yapıldığını söyledi. İran'ın önümüzdeki elli gün için Cumhurbaşkanı Muhammed Muhbir olacak. Kendisi Reisi'nin birinci yardımcısıydı. Ayetullah Hamaney tarafından geçici Cumhurbaşkanı olarak atanan Muhammed Muhbir'in Türk dünyası için olumsuz konuşmaları olduğunu biliyoruz. Azerbaycan Türkleri için olumsuz konuşmalarıyla bilinen Muhbir, anlaşılan Türkiye açısından zorlu bir sınav olacaktır. A B D ve İsrail İran'ı bölgesel bir savaşa çekmek istiyordu. Reisi hükümeti buna karşıydı ama devrim muhafızları İran'ın sahada daha fazla alan kazanması için bu politikayı destekliyordu. Özellikle Basra-Musul, Türkiye Demiryolu ve Karayolu'nun faaliyete geçmesine engel olmak isteyen dini otorite Hamaney ve Kasım Süleymani'nin intikamını bekleyen devrim muhafızları şiddet üzerinden bölgedeki çizilen imajını toplamak içerisindeydiler. İslam rejimi Devlet Başkanı İbrahim Reisi bin dokuz yüz seksenlerde İran devrimi sırasında beş dakikalık yargılama yürüterek beş bin İranlının idamına karar vermesiyle biliniyor. Buna rağmen muhafazakar kanadın ılımlı ve pragmatik tarafını temsil ediyordu. İran Molla diasporası tarafından fazla sevilmeyen ılımlı yapısı itibariyle de Molla rejimi tarafından tehdit olarak görülüyordu. Batı ve İsrail medyasının dezenformasyon yapmasına gerek kalmadan İran medyası ve İran resmi kurumları dezenformasyon yaparak bilgi kirliliği yaydı. A B D ve İsrail ittifakı içerisinde İran düşmanlığı sürdürülebilir, saha hakimiyeti bakımından önemli bir amaç ve aparat olarak görülmektedir. Yani rejim büyüsünü ancak İsrail ve A B D çıkarlarına hizmet edebileceği kadar düşman kimliğini kullansın mantığı taşımaktadır. iki bin dört yılında İran'daki telekomünikasyon ihalesini Turkcell kazanmıştı. Turkcell bütün altyapısı itibariyle başarılı bir hizmet faaliyeti içindeyken birilerinin müdahalesi sonrası lisansı feshedilip Afrika şirketine verilmişti. Peki bu kumpasın içinde sizce kim var? Türkiye karşıtı olan İran Cumhurbaşkanı Yardımcısı Muhbir var.
Daha sonra İran'daki Türkiye karşıtı çevreler Turkcell'i devre dışı bırakıp ihaleyi Güney Afrikalı M T N'ye verdiler. İşte İran'ın geçici Cumhurbaşkanı olan Muhammed Muhbir bu olaydaki kilit isimlerden biriydi. Mustazaf'ın Vakfı ve Sina Bankası'ndaki ağırlığını kullanarak Güney Afrika'dan siyasi bir bedel karşılığında ihalenin Turkcell'den alınıp M T N firmasına verilmesini sağladı. İran yayılmacı hilali kapsamında Şia egemenliği için bir derin Molla tayfasının şahin politikacısıdır. Turkcell'in A B D'de açtığı dava belgelerinde de Muhbir'in ismi açık olarak geçiyor. Muhbir, İran devriminde Afrika operasyonlarını yöneten, aynı zamanda Fransız şirketleriyle bilgi paylaşımında bulunan derin Molla rejiminin önemli isimlerindendir. Bundan böyle Türkiye-İran ilişkilerinin biraz daha gergin geçeceği kanısındayım. Azerbaycan'ın da bu süreçte uluslararası ilişkilerde agresif bir tutumun içinde yol izleyeceği muhtemeldir. Bir de İran'ın pazar gecesi destek olarak Türkiye'den İHA istemesi, kendi İHA'larının yetersizliğini ve Türkiye'nin kat ettiği mesafenin ne kadar ileride olduğunun bir göstergesi olarak kayıtlara geçti. Anadolu Ajansı görüntüleri canlı yayınladı. Bayraktar Akıncı TİHA dört buçuk milyon kişi tarafından izlendi. Bayraktar Akıncı TİHA'nın Reisi'nin helikopterini bulduktan sonra yurda dönerken çizdiği ay ve yıldız, Türkiye devletinin tüm bu işlerin arkasındakilere verdiği mesaj niteliğindeydi.